Yine kendi çıkarlarını, yani parayı seçtiler. Bugün Türkiye'de bir göç sorunundan bahsediyorsak öncelikli olarak mevcut sorunların bir basiretsizlik veya bilinçsizlik olmadığını, maruz kaldığımız her olumsuzluğun bizzat iktidar eliyle tasarlanan, bilinçli bir şekilde kurgulanarak uygulanan kasıtlı bir politikasızlık olduğunu da bilmemiz gerekiyor. İşte bu nedenle düzensiz göç sorununun muhatabı da, sorumlusu da, suçlusu da bizzat Recep Tayyip Erdoğan'dır. Yani esas mesele sığınmacıların kendisi değil, para karşılığı Türkiye'yi hendek ülke yapmayı kabul eden bu iktidarın ta kendisidir.